Merhaba arkadaşlar, VideoGamingTR'dan herkese merhabalar. Ee, saçma bir şey oldu. <laughs> Neyse. Fraps'la sınırsız sürede çekimi tanıtacağım arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle benim indirme, e, indirme linkimi, verdiğim indirme linkini indirin. Böyle bir dosya gelecek karşınıza arkadaşlar. Fraps, Ox, kurulum, Fraps. Şimdi e, sınırsız sürede çekimi anlatacağım. Bildiğiniz gibi. Şunun içindeki Fraps'ı kuracağız. Kurun. Ben yeni kurdum. Ee, Fraps'ın bozuldu falan. Yeniden kurdum. Şunu şunu yapalım. Şunu yapalım. Ee, durdurmuşum yanlışlıkla arkadaşlar videoyu. altmış F P S P yapalım bunu. Bunu yapmıştık zaten. Böyle buradaki ayarlar daha yok. Şunu J P D yapalım. Bu daha güzel. Şimdi şurayı da hangi dosyaydı la o? Ha, VideoGamingTR. Tamam. Şimdi buradaki ayarlarla oynamamız gerek yok. F I, e, F P S ile ay-, e, oynamamıza gerek yok. E, burada hangi köşede durmasını diyor. Şurada durmasını istiyorum. Durmasını istiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz. Özellikler diyoruz. Ayarlarıydı. Şimdi, e, sınırsız çekme. Dosya konumunu aç diyoruz. Ve benim indirdiğim Fraps Ox'la e, neredeydi lan? Fraps Ox'a bunu değiştiriyoruz. Koyduk buraya Ox'u. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Tamam diyoruz. Devam et.
Tamam. Şimdi tamam, girdik. Sınırsız çekebilirsiniz arkadaşlar. Şu an denendi. Bu denendi biliyorum. Kaç kere denedim ben. Ee, sınırsız çekebiliyorsunuz arkadaşlar şimdi. Ben otuz dakikayı tercih ediyorum. Hani siz bir saat iki saat çekebilirsiniz ama çok gigabyte yükler. Ee, benim için iyilik olsun arkadaşlar. Bu siz de arkadaşlar yaparsanız olursa arkadaşlar. Ben e, benim içimden geçeni söylüyorum. Siz eğer bunu yaparsanız hani arkadaşlarınıza deyin ki hani gerçekten bu böyle oluyor deyin. E, çünkü oluyor arkadaşlar. E, Video Gaming T R'ın ilk bölümünden sonuna geldik. <laughs> Öyle diyelim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.